Krediye uygun, müstakil, geniş bahçeli, bağımsız kullanım alanına sahip dört katlı bodrumuyla beraber Amerikan mutfak dört artı bir, seramik uygulaması var. Derzli parke uygulaması, spot led aydınlatmaları, her katta banyo, tuvalet, doğa ve deniz manzaralı bağımsız otopark dediği büyük ihtimalle bahçe yapılacak. Denize ve merkeze yürüme mesafesinde demiş. Görmüş olduğunuz fiyat yaklaşık dört nokta beş milyon T L. Şimdi Marmara Ereğlisi'ndeki genel olarak ilanlara baktığımızda üç artı bir, işte de sahibinden üç artı bir demiş. Deniz manzaralı iskanı üç milyon. Denize sıfır demiş. Yani bu biraz daha şey, gene üç milyon ama bunlar apartman dairesi. Arakat yüz otuz metrekare üç milyon, üç buçuk milyon. Acil satılık üç buçuk milyon yüz on metrekare. Okulları bölgesi üç milyon altı yüz bin lira, üç milyon yedi yüz bin lira dört artı bir. Deniz manzaralı diyor. Ama bunların hepsinde bir apartmana gireceğimizi unutmayalım. Yani bağımsız tek başımıza yaşayacağımız bir yer olmayacak. Bana göre bu yapı şöyle yaparsak daha da güzel görünüyor <laughs> iç açıcı olarak. Yani bu ilan, bu ev tam bir fırsat o bölgede için. üç buçuk dört milyona yakın bir para verip